Selamlar sevgili dostlarım. Ben Sultan Süleyman. Bugün İstanbul'daki işçilerim kaçtı. Yani bahçe işi zor iş, tarla işi zor iş olduğu için Benim iki tane baldızım İstanbul'a gittikleri için ben garibim eşimle beraber topluyorum.
dayanamadılar.
El sallar mısın Şenay Hanım? Evet, kime? Baldızlarıma.
Nergis Hanım, Zübeyde Hanım.
Evet.
Biz devam ediyoruz yine.
Biz yine haftası geldi topluyoruz. Alayın önünde olur mu harman? İzin ver komutanım, geliyor bayram. Alayın önünde olur mu harman? İzin ver komutanım, geliyor bayram. Benim sevgilim boynunu bükmüş. Eller sevgilisine yapıyor bayram. Bir mektup yazdım, ucunu yaktım. Sevgilim geliyor diye anam anam yollara baktım. Bir mektup yazdım, ucunu yaktım. Sevgilim geliyor diye anam anam yollara baktım. Bir deste gül alıp <clears throat> koynuma soktum. Hiçbirisi sevgilim gibi kokmuyor. Askerlikte sular çağlayı bakmaz. Askerin yüzüne anam anam kimseler bakmaz. Askerlikte sular çağlayı bakmaz. Askerin yüzüne anam anam kimseler bakmaz.
Yoklarım postayı, mektubum çıkmaz. Bekleyin sevgilim, gelirim bir gün. Açmayın perdeleri, esmesin yeller. Yaram olduğunu anam anam duymasın eller. Açmayın perdeleri, esmesin yeller. Yaram olduğunu anam anam duymasın eller. Evime dönsem anam anam yaralı derler. O zaman yıkılır dünya başıma. Evime dönsem anam anam yaralı derler. O zaman yıkılır dünya başıma. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mersin'den sevgi ve saygılarımla. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.